Hepinize merhaba. Bugün tek başıma, şimdi tek başımayım. Undertale Yellow'a devam edeceğiz. En son burada kalmıştık. Starlo ile fight atacaktık. Hemen gidelim. Timsah var lan burada, bir saniye. Ha, anlamadım, boş ver. Hop, bu kapı kapalıydı, açılmış. Kim açtı acaba? O save var. Merhaba diyor yine. yetmiş altı dakika. Video. Evet ve Starlo. Bunlar niye yaşandı? Ay, her şeyi yaptım diyor. Gücüm için diyor herhalde. Kanon konu. İşte diyor ben gücümü harcadım. İnsanlar, canavarlar yani aşağıda endişelenmesin diye filan diyor. Hadi, hadi. Aha, what the fuck? Böyle mi oluyordu? İpledi beni. Biliyorum bundan daha iyisini yapabilirim. Bir şerif. Bir şerif düşmanına şeyce saldırır diyor. Neydi? Adaletli bir şekilde baş koyar diyor. Aha dur lan. Hoppa, ananı satayım. Unutmuşum yine. <laughs> Eh, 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 eh. Bam bam bam. Sonu vuramadım da yine. Eh. No heal deneyeceğim de bir vurabilsem hani. Ey bomba bomba dur bomba. Ha, sorun yok, sorun yok, sorun yok. doksan bir. Olacak. Ben bunun kesin içine girmeliydim de ne bileyim. Aa. <laughs> Unuttum. Tık tık bam. Çok zor ya. Sonu vuramadım yine. Sorun yok.
Ama bak. Clover anlaman lazım diyor. Okey. Tamam, doksan bir güzel. Bu ne? Tren yolu bu ne? Ne biçim bir saldırı oğlum bu? Yoksa neyse tamam, olmaz olmaz tamam. Ne oldu? Olduğun yerde dur. Sana vurmak istemiyorum diyor. Bir de vurabilsem ne yapacağım ama. Hayır vur. Yerinde dur. Sana vurmak istemiyorum diyor hala. Ve bağışlayabiliyoruz normalde de. Bam. Ah. Sonumun geldiğini biliyordum. Biliyordum. Aman geç be. Kaç seviye olduk? Ey Clover. Ya. Üzgünüm, açıklasam mı? Açıklayacağım. Bu senin hatan değildi filan diyor ama yine biliyor ne yaptığımızı. Eh. Mart'ta çıkmış, çıkarmışlar. Seraba'ya ne oldu filan diyor. Hiçbir şey olmadı. Nereye gidiyor? Kes. Hadi hadi hop. dokuz seviyeyiz, güzel. Oo. Bura nere? Aa, Ceroba. Starlo'yu bir yerde gördün mü filan diyorlar. Yine soruyorlar ama Starlo yok artık. Yok. Gitti. Öldü. Bu ne? Kilitli diyor. Burada yine bir şey yok. Tamamdır. Hop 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 gidelim. Ne mail şey değil mi? Of. İstemiyorum kardeşim. Çok boş iş. Evet. Hop. Bunu açamayacağımdan eminim. Ya da açabileceğimden eminim filan dedi ama. Bu benim açabileceğim bir yoldu. Vahşi Batı'dan sonuna çıkabileceğiz. Sonra görüşürüz Clover. Allah ha. Koş. Ne oluyor?
He tamam. Bir şey değilmiş. Merhaba yine. Is Grim ne lan? Doesn't look like. Burada birinin yıllarca olduğu gibi mi gözüküyor filan ya Allah'ım. Sal beni, boş ver. Bu ne? Kapı. Sağda ne var? Hiçbir şey. Solda ne var? Yol var. Bu ne? Ya ben bunu biliyorum. <laughs> Hiç sevmiyorum var ya. Dur. Ne oldu? Ya dur. Tamam. Oldu. Yol açıldı. Olmayan yol açıldı. <laughs> Gidelim gidelim gidelim. Bu çok kötüydü. Bunu hatırlıyorum. Bu çok kötüydü. Bir dakika. Bir dakika. Aha yaptım lan. Oğlum ben bununla kendim oynarken bir saat uğraşmışım. Şunda tekte yaptım. Aa. Bu kadar kolay mıydı ya? Aa. Neyse gidelim. Merhaba filan diyor. Merhaba sana da merhaba canım benim. Bura nere? Tövbe tövbe ben gidiyorum. Kaç kaç kaç. Aman aman aman. Çekil. Bura nere? Kol çek. Git. Gidemiyoruz. Gide gide. Ne oldu lan? Oh shit. Müzik geldi. Müzik iyidir. Müzik güzeldir. Çekiyorum, kayıttayım. Ne güzel. Aa, makine de çalıştı. Çalışıyor abi, çalışıyor. Gidelim. Gidemiyoruz. Of.
Ben gireyim. Giremiyorum. <laughs> Bir save daha. Çıkalım yukarı. Steamworks. Allah dur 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 dur. Of. Tamam. Tamam. Ya şey var, kol varmış lan. Tamam çek. Gidelim. Gidilmiyor. <laughs> Yukarı çıkabiliyor muyuz? Çıkalım. Save var. Anladım anladım. Hadi gidelim. Koş koş koş. Dım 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 dım. Bura nere? Çiçek. Ne oluyor? Ya Axis çıkacak değil mi? Al işte. Axis model sıfır on dört korumaya hazır. Filan. Hiç sevmiyorum bu karakteri var ya Genocide'da. What the fuck? Continue. Aa, bir dakika, Flowey kurtarmış bizi lan. Merhaba. Her gelişinde de Holy diyor ya. Bu ne lan? Alabiliyor muyum? Alamıyorum galiba, evet alamıyorum. Buradan gidelim. Aa, ben dur giremiyormuşum. Çöp. Aha. <laughs> Gitme sesi geliyor da. Duyuluyor mu bilmiyorum. Hemen yoldan. Tamamdır. Al. Hop. Buranın suları aslında vay, güzel aslında da. Hop hop bam. yüz beş vurdum ben, nasıl ölmüyorsun oğlum? Ya hiç sevmiyorum bu karakteri var ya.
Wow. X P de vermiyorlar. Boş iş aslında da kaçamıyoruz. Ne oldu? Ne olmadı? Tamamdır. Git. Sol. Sol. Yukarı. Neyse. Evet, geldik. Gidelim. Burada ne oldu lan? Axis sal beni Axis. Bırak beni, gideceğim, işim var. İşim var işim, sal beni. İyi geliyor. Geliyor. Eee geliyor. Ananı satayım. Ha, kaldı orada gerizekalı. Gidelim. <gasps> Oh, oh. Allah cezanı versin, ödüm koptu. Vallahi billahi ödüm koptu. Lan yukarı gitmedi ha. Al işte. Aha. Of be. Oh. O nasıl bir gidiş oğlum? Koş.
Hadi hadi. Benim şeyde yo var aslında. Hop, otomat sistem yüklüyor. Bir şey yaptı. Safety Google var. Alalım. Korur bizi. Takalım. Ya girdim yanlışlıkla. Mesela dur. C. Bu kaçmış? Kaç defansmış? sekiz mi? sekizmiş lan. Çok şey değilmiş aslında. Back. Fancy holster buraya koy. Tamamdır. Şimdi aslında Flowey'nin burada bize Fancy Pedals vermesi gerekmiyor muydu? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Sonra mı veriyordu? Gidelim, sıkıntı yok. Al işte. Bu ne lan? seksen sekiz. O ne? Allah, çok zor bir saldırı var ya. Niye böyle zor saldırılar yapıyor ki bunlar? Öldü. X P verseler bir de ya da sınır dokuz seviyede. Ne bileyim ben. Allah dur. Allah cezanı ya. Hadi. Tamam. Lan ne oldu lan? Hop. Bir saniye. Tamam. Tamam. Kolaydı. Şuradaki boss'tan sonra kapatacağım videoyu. Ve boss burada zaten. Hemen şurada bir tane mermi vardı. Nails. Nail şeydi ya. Şunu bırak. Neydi? Çivi çivi. Çiviyle nasıl sıkacaksak artık ne bok olacaksa. doksan iki yirmi dakika olmuş bak. Ez hepsini ez. Ben. Ben. Ben am. Ben uyandım. Model sıfır iki koruyucu. Statüs. Sta hasar almış statüs. Level on.
Bir dakika lan. O saldırı değilmiş, neyse. Vurmuyor zaten oğlum, birer birer vurdu. Açalım fight'ı. Bir dakika, o saldırı değilmiş. O saldırı değilmiş. Ne oluyor? Ne oluyor? Bam. seksen üç. Üf. Kolay. Çok kolay hatta. Çok kolay. Çok kolay. Bam. doksan bir. Lan. Ölecek kesin. Öldü. Random atıyor aga. Ran-, random atıyor bak. Ne oldu? He. Yine sıfır X P. Çekil geçelim hemen. Şuradaki save noktasında artık bırakalım. Sonraki bölüm büyük ihtimal son olur. Son bölüm olur. Yine. Bakacağız artık duruma göre. E, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.